Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yakında, yani bugün PlayStation'ın geleceği için PlayStation için özel koy ve kaset yerleri aldım. Bunu sizinle birlikte tanıtmak istiyorum. E, PlayStation'ın geldiğinde bir gün sonra ım, açılışını yapmamı istiyorsanız videoyu beğenin ve like atın. Anladınız? Şimdi getiriyorum. İnanılmaz bir ürün dedim. Game over. Şimdi açıyoruz. Bununki nerede? Hay ya. Arkadaşlar, maalesef şeymiş. Bir dakika arkadaşlar, bekleyin siz. Onu tanıtayım. Bakmak isteyenler için. Videodan dolayı kesici aletler kullanmıyorum. O yüzden e, şey kalem kullanacağım. Aha, içine ucu kaçtı. Eee anahtar. Kesici alet değil. Öyle anahtarı. Evet. Kesici alet olmaz. Nasıl açılıyor ya? Belki en incesini. Aha, en incesi. İnşallah. Arkadaşlar, en incesini yine kullanayım. İade iade. Oh! Açılın açıl. Aa. Yanlardan bu bir de e, iki euro diyeyim arkadaşlar. Daha pahalısı, daha kötüsü daha pahalıydı. Ama biz daha iyisini aldık. Bu nereden açılıyor amına? Çıkmıyor. Gayet de büyük de. Değiştirmek için şurayı çok yetmiyorum.
Şurada bir şey var, onu çıkartmam lazım. Evet. Şurası. Şuradan çıkarttıktan sonra galiba. O güzelmiş de bunu birleştirmem lazım. Dur bir yapıp bakalım. Ana, vidalıymış lan. Vidayla yapılıyormuş. Neyse. Kesici alet değil de. Tornavidalım. Hatta belki olabilir. Arkadaşlar şimdi tornavida bulup geliyorum. Bir dakika, uçları tam. Ee, bakıyorum. Birazcık küçük ama neyse bir şey olmaz. Sağlık olsun. Birazcık küçük buldum. Bakın ilk bulduğumu aldığım için tabii. Bak bunlar kol şeyi. Kolları böyle koyuyoruz, taşıyabiliyor. Şöyle göstereyim. Bunların hepsini bile birleştirmemiz lazım. Öncelikle birleştiriyoruz. Sonra bir vidalıyoruz. Tamam mı? İyi iyi. Bu böyle olacak. Böyle yukarı. He arkadaşlar böyleymiş. Kapatalım. Bunu da takalım. Evet. Bunu da galiba şöyle göstereyim. Üstüne takıyoruz. Evet. Şimdi son kısım. Bakın şurada özel tutmak için yerler de var. Bakalım nereden? Bakın şimdi. Öncelikle bunlar şöyle bir şekilde. Bunlar nereden vidalanıyor? Şöyle yer yok. Evet.
Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Yani bok anlamış olabilirim. Böyle mi takıyoruz? Vidalayı takmak için ya yok galiba altta. Yok. En baştan başlıyorum. A ve B tarafı da numara olacak. Ters mi taktım acaba? Yok, düz taktım. Acaba şunları mı ters taktım da? Bakıyorum. Yok, düz takmışım. Evet. İşte kardeşim onlar nereye gidecek? Arkadaşlar anlamadım ama böyle de olur yani, çok çıkmıyor zaten. Şunlar birazcık şöyle. Oldu. Bu kadar basit. Ama vidalamak için bir neden yok. Allah Allah. Bir deneyeceğim. Burada yanında olmuyor ki. Bak şöyle gösteriyor. Bu böyle mi? Şöyle oldu ama böyle olmuyor. Bunda bir hata var. Şikayet edeyim mi etmeyeyim mi? Siz bilirsiniz artık. Olmuyor olmuyor vida Allah olmuyor. Neyse arkadaşlar, buna zaten bir işe yaramaz. Böyle olur. Kullanayım. Kasetler geliyor. Bir dakika arkadaşlar, şunları toplayayım. Hemen geliyorum. Acaba arkasında mı? Yok. Tam olarak şöyle. Ama bilmiyorum.
Arkadaşlar yakında, hatta belki Türkiye'de başlamıştır da burada sekizde başlıyor. Bilmiyorum okulda başlamış mıdır bilmiyorum. Arkadaşlar kafam şöyle birazcık sayıyor. Ayarladım beş film tarihi vay vay. Tarihi. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bak şöyle var ya. Şöyle göstereyim. İzleyin. Açıldı. Böyle. Film tarihi. Bay bay bay. Görüşürüz. Hatta şöyle yapayım. Çekeyim. Görüş. Görüşürüz.